Herkese selam, bugün sizlerle beraber çeyrek finallerdeyiz. Fransa ile eşleşmiştik en son bir önceki tur. Bir önceki tur güçlü rakibimiz Portekiz'e iyi bir farkla yani yendik. Şimdi rakibimiz Fransa. Fransa'yı yenebilir miyiz bilmiyorum ama deneyeceğiz. Çünkü Fransa oyundaki en iyi takım, yani kağıt üzerinde öyle gözüküyor. Diğer eşleşmelerse Arjantin, İngiltere, Almanya, Paraguay ve Brezilya, İspanya maçı. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Öğreneceğiz şimdi. Fransa gördüğünüz gibi kağıt üzerinde en güçlü takım gözüküyor. Oyun nasıl oynanıyor bunu gösteriyor orada da. Kadromuz bu şekilde. Biraz, biraz, biraz yorgunluk var gibi oyuncularımızda ama sorun yok. Şöyle hepsini küçük küçük gösterdik. Hakan geri dön. Neyse. Bir önceki maç oyuncu değişikliği yapmadım. Unutmuşum. Videoyu izlerken fark ettim onu. dört dört iki oynuyoruz ikimiz de. Bakalım hangi takım daha iyi oynayacak bu oyunu. Biz kırmızı formamızla oynayalım. Onlar da mavileriyle oynasınlar. Biz de topu değiştirelim. Top sarı siyah olsun. Dortmund olsun. Hadi bakalım. Enes başlatıyor oyunu. Enes'ten Ferdi'ye. Ferdi'den Çağlar. Çağlar Uğurcan. Dönüyoruz bakalım. Eren. Eren'den Kerem'e. Kerem. Kerem'den Kerem. Kerem böyle hareketler yapma. Baskı. Top kaybı yaşıyoruz. Ferdi'den Ferdi çok iyi girdi araya. Ferdi. Hop Ferdi. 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 Ferdi'den mükemmel bir gol. Ferdi'den mükemmel bir gol. Bu golü geçmeyeceğim. İzleyelim. Mükemmel bir gol attı. Mbamba. <laughs> Mbamba bakalım. Ferdi Ferdi ile V S atacaklar. Oo, çok iyi baskıya geldiler burada. Oo, kale bomboş. Hata yapıyoruz. Mbamba, Mbamba vuruyor. Bu hatayı bakalım kapatmamız gerekecek gibi.
Gol! Ferdi. Ferdi dakika on dokuzda bizi tekrardan öne geçiriyor. Çok iyi. Bol gollü bir maç olacak gibi. Şimdiden böyle oluyorsa bayağı bol gollü olacak gibi maç. Oo, oo, oo. Bu ne? Hop, faulümüzü yapalım. Merih sarı kartını görsün. Çok tehlikeli. Gitseydi Uğurcan'a güvenmiyordum. Uğurcan topu içeri alabilirdi. Oo, Uğurcan. Uğurcan son anda. Evet, Uğurcan at bakalım topu. Eren. Ne yapıyor Eren? O ne biçim pas? Vallahi Fransa Fransa'yı daha önce yenmiştik. Gerçek hayatta da yendik sonuçta. Gerçek o ama dört dört ikinin avantajını onlar da görüyor gibi. Çünkü biraz zorlanıyoruz. Orta sahada özellikle. Orta saha ve atakta çok fazlalar. Hop, çok iyi aldı topu Orkun. Çok da iyi geçirdi. Bakalım Ferdi. Ferdi üçü atabilecek mi? Ferdi. Ferdi de hat-trick. Ferdi çok iyi vuruyor Ferdi. Ferdi'nin golünü izleyelim. Tak. Rakibin kalecisi kim bakalım. Nika. Nika diye bir kaleci varmış. Nika değişik. Loris bekliyordum. Loris bekliyordum cidden ama Nika diye bir kaleci. Ne oluyor ya? Bu biraz garip oldu. Neyse. Çok iyi Orkun.
Of, üst direk. Aa, kaleciden çıkmış. Bu da ayrı bir başarı o zaman bizim için. Şöyle ön direğe, ön direğe hafif bir orta. Hakan. Hakan dördü atıyor. İlk yarı Fransa'ya çok üstünlük kurduk. Böyle bir üstünlük yok. Didier Deschamps'ı hemen görevden almaları lazım o derece. Ama tabii tebrik ediyoruz yani. beş şutumuzun beşi de isabetli. dördünü yediler. Bakıyoruz böyle. Çok iyi doğrusunu söylemek gerekirse. İki takım da etkili oynuyor ama bizim attıklarımız giriyor sadece. Evet, baskı, baskılı oyunumuz devam ediyor. Hop, Kerem, Kerem topu çalabilir mi? Çalamaz. Ne oluyor? Bir anda frame düştü. Hakan atıyoruz. Hakan çok iyi bıraktı topu. Yani dört birim verdiği rahatlıkla istediğimiz gibi oyun açabiliyoruz burada. Az önce bir saçma bir pas hatası yapıyorduk aslında. Biraz önde oynuyor gibiyiz. Ondan ötürü hop. Theo geldi. Hop, olmadı. Hakan. Hakan'a bak. Kerem. Of, çok iyi bastırdık bir anda. Şutlarımız, ataklarımız arda arda kesilmeden geldi. Hakan girdi araya. Çok iyi Hakan. Sözcan. Of. Ah, dışarıda bu top. Fransa kalesinde çok iyi bir baskın düzenledik yani. Bu kadar etkili olabileceğimizi bence düşünmemişlerdir. Çok iyi Eren araya girdi. İleri atıyoruz. Enes. Enes'te top. Hadi bakalım maçın kahramanı Ferdi. Ferdi al topu. Ferdi. Nika. Kalecinin üzerine gitti top.
Aferin Enes. Çok iyi, Ferdi ters aldı. Ferdi. Ferdi. Tamamlıyoruz ama şutu tamamlıyoruz. seksen beşte Enes. seksen beşte Enes çok iyi. beş bir yapıyoruz durumu. Portekiz'e dört attık. Ferdi. Ferdi yine kalecide kaldı. Hop Merih. Ne oluyor? Orada bir elle müdahale var gibi hissettim. Evet. Geçirtmeyin. Geçiyorlar. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hadi çok iyi. Çok iyi girdik araya. Aferin Uğurcan. Doğru zamanlamayla çıktın. Ve maç bitti. Son dakika golü yemedik. beş bir maçı kazanıyoruz. Çok iyi ve etkili oynadığımız gösteriyor bu oyun. Şöyle bütün oyuncuların oranlarına bakalım. Ferdi dokuz nokta altı ile maçın adamı. Çok iyi. Görüyorsunuz. Rakibimiz de çok etkili. Oynayamamış bize karşı. Ez çerez olmuşlar yani. Ve çok da değişik bir sonuç olmamış ama Almanya Paraguay maçının dört üç bitmesi Almanya'nın zorlandığını gösteriyor gibi. İki takımın da defans afiyeti var gibi. Arjantin iki bir ile İngiltere'yi yenmiş. Brezilya İspanya maçı ise İspanya yenmiş. Brezilya elenmiş yine turnuvadan. Doğrusu ben Brezilya'nın üst tura çıkacağını düşünüyordum ama çok da önemli değil. Bakalım biz kimle eşleşmişiz? Biz <laughs> gruplarda yenemediğimiz tek takım olan, belki de şu ana kadar en çok zorlanan takım olan Arjantin'le eşleşmişiz. Bakalım finale çıkabilecek miyiz? Diğer eşleşme ise Almanya-İspanya. Son video burada bitsin. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.